Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle WaspvsBee oyununu inceleyeceğiz. E, sitelerinde piksel bir görüntü kullanmışlar. Yani oyun piksel görüntü üzerinden gidiyor. E, bu da bize hırsız polis tarzı bir oyun olduğunu gösteriyor aslında. O da bu tarz piksel görüntülerden kuruluydu ve onun tarzı oyunlar. E, dilerseniz bir sitesiyle başlayalım. Bir sitelerine göz atalım. E, yine mint tarihi iki gün sonra, bunu da belirteyim. Zaten e, yazacağım açıklamaya da. Mint tarihini vesaire linklerini bırakacağım aşağıya. Discord'larına da girip detaylı bilgi alabilirsiniz. Ee, buradan mint edeceğiz arkadaşlar. Buradan stake'e koyacağız ve token koyacağız. Aslında düz mantık. Tüm e, hırsız polis benzeri oyunlarda olduğu gibi yine aynı şeyleri uyguluyoruz arkadaşlar. N F T'yi mint diyoruz, stake'e koyuyoruz veya satıyoruz, artık orası bize kalmış. E, stake'e koyduğumuzda ise kazanacağımız şeyleri vesaire şimdi birazdan göstereceğim size. Evet arkadaşlar, tokenomik ve nadirlik sistemini bir inceleyelim. Ee, nadirlik sistemi Mythical, Legendary, Epic, Rare ve Common olarak ayrılıyor. Bunların yüzdelerini birazdan söyleyeceğim. Ee, ama bu nadirlikler oyun içinde herhangi bir şeye yaramıyor. Öyle bir sistem kurmuşlar. Yani oyun içinde bir şeye yaramayacak. Fakat diyor ki e, oyunun ikinci aşamasında e, ikinci aşamaya erken erişim kazanacaklardır. Bu rarity'si yüksek olanlar ve e, nadir bir N F T'si varsa bu nadirliğe bağlı olarak özel airdroplara hak kazanacaklarmış. Bu rarity'ye sahip olan arılar. E, burada da oranları var arkadaşlar. E, Common oranı yüzde elli üç, nadir oranı yüzde otuz, epic oranı yüzde on, efsanevi oranı yüzde beş. Bu da yine efsane ve mythical oranı yüzde bir buçuk diye ayrılıyor arkadaşlar. Tokenomic kısmında e, kazanacağımız token honey yani bal olacak. E, yine bunları yakma mekaniği kullanarak enflasyonla mücadele etmek için tasarlamışlar ve bal kullanarak oyuncular gelecek nesillerin Gen bir veya Gen iki artık nereye kadar giderse N F T'lerini basabileceklermiş. E, yine başlangıç piyasa değeri beş bin lira tarafından üretilen on milyon honey olacakmış ve bunun değerini yüz bin dolar olarak belirlemişler. E, topluluk için on beş milyon bal ayırmışlar. Airdrop yakma için beş milyon ayırmışlar. İlk likidite Gen sıfır gelirinin yüzde yirmi beşi olacakmış. Bu da bin beş yüz AVAX'a tekabül ediyormuş arkadaşlar. E, havuz Gen sıfır tamamen TradeJoy'da basıldığından oluşturulacakmış. Yine, e, Honey'nin yani balın başlangıç fiyatı bir sent olacakmış arkadaşlar. E, burada da yakma mekaniğini anlatmışlar. E, enflasyonla mücadele etmek için ve oyunun uzun ömürlü olması için tokenin yakılması gerekiyor. Bu düz mantık. E, bunun için ise polenle takas ve uçuş mekaniği getireceklermiş oyun açıldıktan sonra.
E, yine, e, etçil bir bitki olayı varmış arkadaşlar oyunda. Bu çıktığında kaos kaçınılmazdır diyor. Hem yaban arı-, arıları hem de arılar için kısır bir bitkidir. Rastgele görülebilir. yüzde on şans oranında bu çıkabilirmiş. Ve N F T'lerinizin, N F T'leriniz tarafından toplanan tüm balı yiyebilir diyor. Bu etçil bitki için arkadaşlar. Yani yakma mekanizmasını bu şekilde belirlemişler. Yakında gelecek şeyleri burada, e, listelemişler arkadaşlar. Arı genleri vesaire, yakma etkinlikleri, e, arı kovanı piramidi şeklinde bunları listelemişler. Gelir dağılımına bakalım arkadaşlar. E, Gen sıfır başladığında gelir dağılımı yüzde yirmi beş AVAX, yani, e, toplanan paranın yüzde yirmi beşini likiditeye yatıracakmış ekip. E, yine yüzde yirmi beş çek-, çekirdek ekibe gidecekmiş. yüzde yirmisi topluluk oluşturmaya, yüzde otuzu ise proje ömrü için harcanacakmış arkadaşlar. Yine burada zaten eklemişler, e, AVAX likiditesine, hani AVAX Honey likiditesine bin beş yüz AVAX eklenecekmiş arkadaşlar. Ve bu miktar kilitlenecekmiş. Güvenlik kısmına gelelim arkadaşlar. Proje sahipleri burada gerekli testlerden, e, geçtiklerini anlatmışlar. K Y C onayından geçmişler. Yine çoklu imza onayından geçmişler. E, yine burada likidite havuzunu, burası önemli. Likidite havuzunun kilitleneceğini söylemişler. Yani, e, tokenlerin, havuz jetonlarının yüzde yüzü üç aylık bir zaman dilimi ile kilitlenecekmiş ve bu yenilenebilecekmiş. Nadirlik önleme kısmı var arkadaşlar. Yani N F T'mizi aldığımızda hemen rarity'sini göremeyeceğiz. E, bunu istismar edildiğinden bahsetmiş ekip ve bu bizim oyunumuzda olmayacak diyorlar. E, darphaneden sonra N F T'nizin nadirliğini saklayacağız demişler ve, e, ne zaman çıkacağı da burada yazıyor. Gen sıfırın yüzde ellisi basıldıktan sonra N F T'nizin rarity'si açılacak demişler arkadaşlar. E, Twitter'larında dört bin dokuz yüz on beş takipçileri var. Yine başta belirttiğim üzere, e, yirmi beş Mart'ın yirmi beşinde mint tarihi arkadaşlar. Yani Mart'ın yirmi beşinde bu N F T'lerin sahibi olabileceğiz. Bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Gerekli linkleri aşağıya bırakacağım. İlgilenenler detaylı inceleyebilir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.